on altıncı sorumuz diyor ki bize Mondros Ateşkesi'nden sonra ortaya çıkan aşağıdaki cemiyetlerden hangisinin kuruluşunda milliyetçilik akımının etkisi yoktur? Bakalım. Mavri Mira. Mavri Mira kara keder anlamına gelir. Rumların kurduğu bir cemiyettir. Önce hepsini bir toparlayalım. Hınçak ve Taşnak Sütnun diye de geçer arkadaşlar. Ermenilerin kurmuş olduğu bir cemiyettir. Pontus Rum Cemiyeti zaten isminden belli. Yine Rumların kurduğu cemiyet. Bir de Teali İslam beklesin. Etniki Eterya Cemiyeti. İlk ismi Filiki Eterya'dır. Daha sonra Etniki Eterya olarak değiştiriliyor. Bu da yine Rus yazdım yalnız. Rumların kurduğu cemiyettir. Yani Mavri Mira, Pontus Rum, Etniki Eterya. Üçü de Rumlara ait arkadaşlar. Etniki Eterya Cemiyeti ile beraber adamlar Bizans'ı yeniden canlandırma fikrini ortaya atacaklar. Ee, Pontus Rum zaten Pontus'tan yakalarsınız. Trabzon Rum İmparatorluğu, onlardaki adıyla da Pontus Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmaya çalışacaklar. Mavri Mira yine Rumların milliyetçilik yaptığı ama uyanıklık yaptığı bir cemiyettir. Hani Wilson ilkeleri diyordu ya, Türk egemenliğinde yaşayan diğer milletler çoğunlukta oldukları yerde kendi hakimiyetlerini sağlasınlar. Mavri Mira Cemiyeti de hem Trabzon bölgesinde hem de özellikle Batı Anadolu'da Rumların daha Türklerden kalabalık olduğunu ispatlamak amacıyla, göstermek amacıyla sürekli Anadolu'ya Rum nüfusunu göç ettiren cemiyettir. Yani hem bu iki devletin kurulmasını destekliyor hem de Anadolu'da Rum nüfusunu artırmaya çalışacak. Hınçak ve Taşnak zaten Ermenilere ait. Ermeniler de o dönemde biliyorsunuz ki Doğu'da kendi devletlerini kurmanın peşine düşecekler. O yüzden bu da milliyetçilik yapacak. Ama Teali İslam Cemiyeti biraz daha farklıdır arkadaşlar. Teali İslam Cemiyeti Türklerin, yani Osmanlı vatandaşları bizim kurduğumuz cemiyetlerden bir tanesi ve zararlı cemiyetler arasında yer alır. Milli varlığa zararlı cemiyetler diye geçer. Şuraya cemiyetler diye yazalım. Teali İslam Cemiyeti ülkenin kurtuluşunun ancak halife ve saltanata bağlı kalaraktan olabileceğini, eğer halife ve saltanattan uzaklaşırsa ülkeyi kurtaramayacağımızı söyleyecek. Bu yüzden burada milliyetçilik yok, daha böyle İslami çerçevede ilerleyecek. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olur dostlarım.